Herkese merhabalar. Bugün Türk Hava Yolları ve Pegasus'un aslında şirketin analizini birlikte Sadullah'la birlikte yapacağız. Amacımız sizlere daha fazla detaylı bilgi vermek, bir analist gözünden nasıl araştırıyoruz, nelere dikkat ediyoruz. Sizlerin bu konudaki yorumlarını da tabii ki bekliyoruz ve hani önümüzdeki hafta içinde özellikle şu sektöre, şu hisselere bakın dedikleriniz varsa da bunları da yorum kısmına mutlaka paylaşın. Biz de onlarla ilgili bir çalışma yapmaya çalışalım. Merhaba Sadullah.
Merhaba, hoş bulduk İbrahim.
Yani şimdi hep e, piyasayı takip edenler söylüyor, işte çarpanlara bakalım, temel analize bakalım, bakıyoruz ama ucuzluk da gözüküyor gibi ama e, fiyatlamada bu niye yansımıyor? Burada işte yabancının çıkışı mı etkili? E, neler var yani burada, e, gecikmeli mi gelecek? E, işte geçtiğimiz yıllarda hep böyle işte yaz geldiğinde havacılık e, şirketlerini alalım, e, zaten bu şekilde gider gibi bir e, yaklaşım da vardı. Birazcık yani Borsa İstanbul zirveye gelirken e, havacılık tarafı e, geri kalmış gibi gözüküyor. Yani özellikle son dönemdeki işte e, tavan hareketine baktığımız zaman da e, Türk Hava Yolları, Pegasus neden bu e, korelasyonda gitmiyor e, gibi soru işaretlerini de getiriyor. E, haliyle şu anki aldığımız bilançolar, yani temel taraftan bakanlar için de e, ilk çeyreğin aslında mevsimsel olarak en zayıf olduğu yerler ve en güçlü olduğu yerde üçüncü çeyrek tarafı. Yani buraya bir hazırlık olur mu? Bir piyasa ilgisi olur mu? E, işte Türkiye'deki e, not arttırımı beklentileriyle birlikte işte bankacılık evet bir yere kadar e, gelindi. Buradan havacılığa nasıl bir geçiş olur? Olursa nasıl olur? Kısa bir yorumunu alalım. Buradan e, şirketleri tartışmaya başlayalım.
Tabii ki şeyin sektörün, ulaştırma sektörünün geneline konuşacak olursak eğer, e, ya dediğin gibi aslında yani çok uzun süre Türk Hava Yolları endeksi taşıyıcısı, taşıyıcı hissesiydi. Endeks ağırlığı en yüksek olan hisse zaten. Bir dönem bist otuzda yüzde on, bist yüzde de yüzde sekizin üstünde endeks ağırlığı vardı. Dolayısıyla e, bazı günlerde endeksin yönünü tek başına belirliyordu hakikaten. E, ama baktığımızda da e, Mayıs, Nisan ayındaki o tepesinden bu yana da üç aydır endeks bir şekilde e, yeni zirveler yaparken, e, momentumunu korurken e, Türk Hava Yolları'nın üç yüz T L bandına etrafında e, saplandığını görüyoruz. E, buna birkaç sebep e, verilebilir tabii ki. E, temel tarafta bakacak olursak yolcu büyümelerindeki artış hızı yavaşladı. Yani eskisi kadar e, Birim başı yolcu adet, e, konulma sayısı, uçuş sayısı ve yolcu e, artış sayısı eskisi kadar artmıyor. Ancak artmaya devam ediyor. Yani büyüme var bir tarafta. E, eskiden dış hat büyümesi çok daha güçlüydü geçtiğimiz iki yılda. O tarafta biraz yavaşlama var. Artı aslında havacılık tarafı için en büyük sorunlardan bir tanesi de e, marjları daraltıcı bir iklim oluşması. Bunlar ne? E, kurun yatay seyri. Eskisi kadar e, biletlemelerin tamamı neredeyse biliyorsun döviz bazında e, yapılıyor. E, yurt dışındaki bilet fiyatı bile döviz olarak belirleniyor aslında. T L ödüyoruz ama e, dövizdeki yatay seyir e, burada eskisi gibi kambiyo gelirleri olmamasını e, sağladı. Artı işte Brent petrolle arz yönlü yukarı yönlü gelişmeler, işte sene başındaki o yetmiş küsür dolarlardan doksan dolarlara doğru, işte çeyreğin çoğunluğunu seksen beş dolar etrafında geçirmiş bir Brent petrol, hatta yılın da çoğunluğunu aslında seksen dolar üzerinde geçirmiş bir Brent petrol. E, baktığımızda aslında e, bunlar içeride maliyetler de artmaya devam ederken e, kurun eskisi kadar artmaması e, burada biraz marjları baskıladı. Sektöre yönelik de aslında en iyinin geride kaldığına yönelik bir e, anlayış vardı. Aslında büyüme devam ediyor. Yolcu sayısında işte uçaklar filolar artmaya devam ediyor. Ancak e, eskisi, eski kar marjlı sektörde e, olmayacak beklentisi ki aslında bunu ilk çeyrekte Pegasus tarafında da gördük. E, ama Türk Hava Yolları biraz daha güçlü bir bilanço açıklamıştı. O bilanço etkisinden sonra biraz geride kaldı. Ancak ikinci çeyrek rakamlarına bakıyoruz sektörün. E, iki taraf için de oldukça iyi. E, o yüzden e, aslında bu zayıf ortam, e, ulaştırma tarafındaki daha doğrusu endekse paralel seyir, e, bundan sonra biraz daha artık endeksin önüne geçebilecek e, bir sürecin içerisine girebiliriz. Çünkü önümüzdeki çeyrek bilançolar e, ay sonunda, yani önümüzdeki hafta itibariyle bilançolar gelmeye başlayacak. Havacılık tarafında da ikinci sezon üç kadar olmasa da e, yüksek sezonun başlangıcı, e, veriler de iyi geldi ikinci çeyrekte. Dolayısıyla ulaştırma tarafı e, bundan sonraki süreçte biraz bilanço beklentilerinin de ortaya çıkmasıyla e, sanki biraz e, bunu fiyatlamaya girebilir diye düşünüyoruz İbrahim. Sen e, ne söylersin oradan şirketlere geçerken?
Yani buradan tabii şirketlere geçerken e, yani yer hizmetleri tarafı, havacılık tarafı zaten işte burada önden bir e, fiyatlamasını da yaptı. Burada birazcık daha piyasa e, ilgisini arttırdı. E, ya benim gördüğüm biraz da şu, e, son dönemde Pegasus biraz gecikmeli kalmıştı. Yani e, Türk Hava Yolları'na göre fiyatlama olarak e, Pegasus tarafı da şu anda bir yükseliş trendine girdi.
Yani, aynen.
Burada biraz sorun e, Türk Hava Yolları'nda gibi, yani borsa tarafında ve aylık olarak yabancı yatırımcıların işte en fazla satmış olduğu hisse senetleri sınıfına baktığımızda birazcık burada e, yani yabancının son aylarda, son haftalarda sattığı hisse senetlerinde biraz Türk Hava Yolları'nın olduğunu, senin de bahsettiğin gibi aslında e, endeksin ciddi bir ağırlığı vardı. Endeksin büyük bir taşıyıcısı görevi vardı. Şu anda e, tekrardan aslında bu bayrağı devralabilir mi soruları e, getiriyor. Yani e, Türk Hava Yolları genelde havacılık tarafında başı çeken şirketlerden biriydi.
E, burada biraz e, geri kalmışlık e, durumunu ben e, görüyorum. Ama tabii burada piyasamızda hep bir şey var. Yani e, netice itibariyle bunlar bir fırsat olarak da değerlendirilmesi gerekiyor. Bu tarz anomalileri ilk kez yaşamıyoruz. E, tabii geçtiğimiz yıl e,
Ama eskisi gibi bu arada hani araya gireyim de şunu da söyleyeyim. Tabii yani şunu da kabul etmek lazım artık sanki, değil mi? Yani eskisi kadar hızlı büyümüyor sektör. Yani sektörde işler eskisi kadar iyi değil.
tabii bu, bu bir kere net.
Bu aynen. Bu da bir net yani. Ama e, baktığınız zaman bir iskonto barındırılıyor mu? E, evet. Artı birkaç, bir iki çeyreklik yüksek sezon öncesi zayıf fiyatlamada e, iyi gelecek bir bilanço önden fiyatlanmaması da aslında yatırımcı için avantaj olabilir diye düşünüyoruz.
Yani burada e, geçtiğimiz yılda hani Türk Hava Yolları'na baktığımızda özellikle son çeyrekte e, ciddi anlamda bir e, tek seferlik gelirler yazmıştı. Yani burada da biraz e, insanları evet hani temel analize yönlendirmeye çalışıyoruz. Birazcık daha bu işin e, metriklerine bakılsın istiyoruz ama e, tabii burada işte vergi geliri gibi tek seferlik e, ve sürdürülemez faaliyet dışı gelirlerin e, etkisini arındırmak gerekiyor. Yani burada bu da fiyat kazanç iki buçuk.
P K'yı düşük gösteriyor o yüzden.
E neden gitmiyor?
Aynen.
Ama her sene bu nakde dönüştürülebilir bir, dağıtılabilir bir kar değil.
Ama o değil işte. Evet.
E, bu tuzak e, gibi olabiliyor. Yani çok yüzeysel bakmamak gerekiyor.
Onu çıkarıp bakmak gerekiyor. Aynen.
İstersen birlikte biraz bu tarafı e, detaylandıralım.
Bakalım. Ben ekran paylaşayım istiyorsan. Ee, ekran e, verelim şeye, ekrana. Ee, önce bir şeye bakarız. Ee, hani sen Türk Hava Yolları'nı tabii bugün e, anlatacaksın.
Evet.
Ben Pegasus tarafını e, anlatacağım. E, Türk Hava Yolları'yla başladı biraz konu. İstiyorsan sen oradan devam et. Ben bu sırada da istiyorsan ekranı verip e, az önce ulaştırma demiştik.
Devam edeyim.
Ulaştırmanın performansını bir göstereyim hızlıca. E, ulaştırma endeksini e, şimdi bu grafikte ekranın görünüyor mu?
Evet evet şu an paylaşıldı.
Geldi mi? Tamam, okey. Şimdi baktığımızda ulaştırma endeksini e, yıllık yapacağım. E, bu sene bist yüz endeksine göre herhangi bir getirisi yok. Hatta sıfır elli negatif e, ayrışmış ulaştırma endeksi. Yani baktım bu grafik X ulaş bölü X U yüz grafiğidir. Yani şu anlama geliyor. Ulaştırma endeksi X yüze göre ne getirdi? E, iki bin yirmi dört yılında hiçbir şey getirmemiş. Yıla başladığı yerde. Şurası yıl açılışı. Şu anda da aynı seviyede. E, bir şey getirmemiş. Ama ulaştırma endeksinin de yüzde yetmiş üçü Türk Hava Yolları, onu söyleyeyim. Dolayısıyla sadece ulaştırma endeksine bakıp ulaştırma endeksi zayıf e, dediğinizde bu sefer ne oluyor? Bu sefer de şunu e, görmemiş oluyorsunuz. E, Pegasus'un e, bu seneki ulaştı, e, Türk Hava Yolları'na göre olan pozitif ayrışması. Bu da Türk Hava Yolları bölü Pegasus grafiği. E, sene başından itibaren şunu da haftalık açayım daha net görünsün.
Ee, sene başı burası e, gördüğün gibi e, yılbaşından itibaren e, Pegasus tarafı Türk Hava Yolları'na göre daha güçlü bir performans göstermiş. Bu grafiğin yukarı gitmesi Türk Hava Yolları'nın iyi performans gösterdiğini Pegasus'a göre gösteriyor. Aşağı gitmesi de payda büyümüş. Pegasus daha iyi kalmış. Aslında biraz da geçmiş ortalamalara yakınlaşılmış. Sanki buralardan bundan sonra e, Türk Hava Yolları bölü Pegasus grafiği bir tepki alacak gibi duruyor. Ne dersin?
Yani ben de buna katılıyorum çünkü e, şimdi senin dediğin konu çok önemli. Yani e, birincisi artık sektörde havacılık tarafında büyümeler yerine küçük adımlara dönüldü. Yani sektör çok fazla büyümüyor. Neden? İşte e, kaybedilmiş kazanımları aslında yerine koydular şu anda. Yani o pandemi döneminde yaşanan e, kayıpları telafi ettiler. E, ve ben burada Türk Hava Yolları'nın e, özellikle e, kargo tarafıyla kendine yeni bir fırsat oluşturduğunu, yeni bir iş modeli e, geliştirdiğini söyleyebilirim. Bu havacılık tarafından biraz ayrıştırılıp aslında havacılıkta işler kötü gittiğinde e, olası bir tedarik zincirinde, yani gemi hatları üzerinde, büyük e, nakil hatları üzerinde yaşanacak sorunlar veya daha hızlı hizmet almak isteyen e, birçok e, firmanın e, burada tercih konumunda e, Türk Hava Yolları'nın burada ulaşmış olduğu pazar payının da e, küçümsenecek e, kadar az olduğunu düşünmüyorum. Yani bu e, özellikle kargo faaliyetleri e, bu anlamda bir kere hani e, Pegasus'un önünde yeni bir iş kolu geliştirdi. E, diğer taraftan e, tabii ki e, işte ayrıştırdığımızda, yani karlılık tarafını da ayrıştırdığımızda yine hala e, Türk Hava Yolları'nın kendi sınıfındaki şirketlere göre e, cazibesi var. E, burada birazcık daha e, yani e, yapılan satışlar, yabancı yatırımcının ilgisinin tekrardan bir Türkiye'ye dönmesine bakıyor gibi duruyor. Yani çok büyük bir piyasa değeri var. En büyük şirketlerimizden birisi olmanın e, vermiş olduğu ağırlık da e, burada işin içinde dahil edildiği için e, burada birazcık daha şirketin e, kendi e, kıyaslayabildiğimiz şirketlere göre bakmak gerekiyor. Yani son bilançoya bile e, tabii hani fiyat kazancı dışarıda tuttuğumuzda, e, vergi konusunu ayrıştırdığımızda yani firma değeri FAVÖK şu anda dört otuz dört, e, sektör medyanı e, dört doksan dörtte görüyorum ben. E, Türk Hava Yolları nezdinde. Sen Pegasus'a göre e, kıyaslama açtığında o sınıfı getiriyor aslında. E, tabii birbirlerini alıyorlar ama e, Türk Hava Yolları diye baktığımızda e, o daha kendi e, bir miktar daha üst sınıfta. E, Pegasus'la şöyle aslında e, yarışıyor. Yani son dönemde takip ettiğimiz konulardan bir tanesi işte yeni bir marka oluşturma. Anadolu Jet'in işte A-Jet olarak daha düşük e, bir e, fiyatlama gücünü elde etsin diye. Çünkü e, enflasyonun arttığı dönemde taleplerde artık e, fiyatlar çok seçici olmaya başladı. Yani burada artık insanlar e, çok küçük Çok fazla seyahat edebiliyorlar veya bunu minimum maliyetle yapmak istedikleri için fiyat ön plana çıkıyor. E, haliyle bu da bir miktar tartışmalarda ön plana getiriyor. Yani ama e, buna da yapacak bir şey yok. E, Anadolu Jet'in e, A-Jet olarak e, dönüşümü e, burada bir e, Pegasus'a rakip, düşük e, fiyatlama gücü olan e, şirketlere rakip olduğunu da e, görüyoruz. E, diğer taraftan yine Türk Hava Yolları.
Pegasus geçeyim mi? Ee, Pegasus e, evet Anadolu Jet rakip olarak geldi ama ya Pegasus'un da burada e, aslında Anadolu Jet'le e, Anadolu Jet'in daha doğrusu Pegasus'la rekabet etmesi için e, biraz daha yolu var gibi ki zaten farkındaysan hani son dönemde hep Anadolu Jet şikayetleri izliyoruz. Bir kere uçak kapasitesi e, biri bir Pegasus'un e, neredeyse yarısına yakın o, e, altmış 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 beş uçak var Anadolu Jet'te. Benim bildiğim Pegasus ilk çeyrek sonunda yüz beş uçak vardı. E, bir rekabet için tabii fiyatlama tarafında rekabet unsuru olabilir Anadolu Jet, ancak Pegasus'un o bilinirliği, e, daha doğrusu ucuz low cost tarafında e, küresel tarafta çok daha iyi olduğu için hani iç pazarda belki biraz rekabet edebilir ancak e, Pegasus son dönemde dış hat tarafına çok daha fazla yoğunlaştığı için ve yolcuların da yanlış hatırlamıyorsam ama çok uzun bir süredir de e, yüzde altmışa yakın artık dış hat yolcusu. Eskiden tamamen iç hat çalışıyordu. E, dolayısıyla iç, içeride zaten kar marjının çok da yüksek olmadığı içeride Anadolu Jet'in Pegasus'a rakip olması aslında Pegasus'u çok fazla etkilemeyecektir. E, ki e, dışarısı için de dediğim gibi yeterli zaten orada bir e, filo büyüklüğü de yok. E, Pegasus o tarafta bence e, bu filo büyüme seyrini dış hatlarda yeni deste-, destinasyonlar ekleyerek devam etme hikayesi, devam ettirme hikayesi bence orada büyük bir artı Anadolu Jet'e kıyasla Pegasus için.
Yani katılıyorum ama yeni kurulan bir şirket olduğu için burada bir miktar e, daha hani bu kuruluşun oturma süreci olacaktır diye düşünüyorum. Elbette ki Pegasus hani Türkiye'de ucuz maliyetli uçuşun bir e, mimarı olduğu için e, bu avantajı ön planda olacaktır. E, bunu da atlamamak gerekir. E, tabii burada hani ilk çeyrek bazında baktığımızda e, birkaç e, özel öne çıkan aslında notlar var. Bunları da paylaşmak istiyorum. E, birincisi e, iki bin e, yani bahsettiğimiz üzere aslında bir dolar döviz bilanço var. Burada enflasyon muhasebesi etkilenmiyor. E, bunu unutmamak gerekiyor. Burada birazcık da yolcu e, sayılarına baktığımızda e, geçtiğimiz yıla göre e, yüzde beşlik bir e, artış yaşandığını görüyoruz yolcu e, gelirlerinde. E, bu taraf önemli. Toplam gelirlerde de bir yüzde onluk e, artış yaşanıyor ilk çeyrek bazında.
Pegasus için, şey, Türk Hava Yolları için değil mi?
Evet, yani bu tarafta kargo,
Yani Pegasus'un daha iyi çünkü büyüme oranları.
yani şunu atlamamak lazım. Türk Hava Yolları daha büyük bir yapıda olduğu için burada kazanılacak yüzde birkaçlık marj aslında çok daha e, zor.
Tabii.
Yani yer etme anlamında. E, Pegasus'a o konuda katılıyorum. Daha küçük e, filo olduğu için hamleleri daha hızlı olabiliyor.
Gidecek yolu var. Aynen.
Doluluk oranlarını çok daha iyi yönetebiliyorlar.
Tabii.
Ama burada bayrak taşıyıcı olmanın, işte biraz da kamu yönetiminde olmanın da bir e, belki dezavantajı da diyebiliriz. Mecburen o marka prestijinizi korumak için e, bu uçuşları, bu hatları da yapmanız gerekiyor. E, ve e, kargo gelirlerinde aslında artış var. Yani Türk Hava Yolları'nın fark koyduğu nokta burası. yüzde yirmi yedilik bir artış var. E, bu tarafta gerek işte e-ticaretin e, hareketli olması, e, gerekse işte Kızıldeniz'de yaşanan gerilimlerle birlikte hızlı taşımacılığın e, burada hava kargo tarafının ön plana çıkması. E, burada da iyi bir yer elde ediyor. Yani yeni bir aslında pandemiye baktığımızda çok büyük bir krizdi ama e, pandemi sonrasında e, elde etmiş olduğu bu iş kolunun da e, devamlılık anlamında başarısı bizim için e, önemli. E, tabii e, şu anda e, akaryakıt e, giderleri e, bizim için birazcık daha böyle dikkat çekiyor. Çünkü artık fiyatlama güçlerinin de zirveye geldiği e, bir dönemdeyiz. Burada küçük maliyetler, olası değişimler bizim için e, önemli. Yani akaryakıt tarafı e, işte petrol fiyatları son dönemde bir miktarda artmaya başladı. Bu bir baskı unsuru. E, işte kur gitmediği için T L'ye döndürdüğümüzde bilançoyu e, haliyle e, daha sınırlı yükselen kur ama diğer T L maliyetleri özellikle bu taraf artmaya devam ediyor.
Maliyetler artıyor. Aynen.
E, bu taraf birazcık daha baskı unsuru olabilir. Ama burada Türk Hava Yolları tarafında bir mevsimselliği ortaya koyduğumuzda e, en güçlü sezonunda tekrardan bir yükseliş trendi ve yabancı yatırımcı desteğini biz burada görebiliriz ki bu bizi e, ileriye taşıyacaktır diye düşünüyorum. E, bu taraftan baktığımızda da zaten ileri e, bir yıl sonraki e, tahminlere e, göre iskonto oranının şu ana göre daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani şu anki firma değeri FAVÖK e, rasyosuna göre yüzde on on beşlik bir iskonto gözüküyor.
Aynen. Evet.
Ama biz bir yıl sonrasını e, burada projekte ettiğimizde e, veya piyasa ortalamalarının projeksiyonuna baktığımızda burada yüzde otuzlara varan bir iskonto var. E, bunun en azından bir yarısının e, kapanma ihtimalini ben e, bu tarafta görüyorum.
Evet. Evet, e, tabii ki yani söylediğin gibi Türk Hava Yolları büyük e, ve küresellerle kıyaslamak daha mantıklı Türk Hava Yolları'nı o yüzden. İşte Amerika'daki büyük şirketlerle işte Emirates ya da Avrupa işte Lufthansa gibi e, biraz onlarla kıyaslanması gerekiyor. Katılıyorum ona. İçeride Pegasus özelinde peki pozitif ayrışan ne? Ben de onu söyleyeyim. Şimdi ilk çeyrek bilançosu Pegasus'un çok yanıltmasın. Dolayısıyla buradakiler de ilk çeyrek sonuçlarının ardından gelen karlılık olduğu için hani ona iki ya Pegasus o, Türk Hava Yolları çok iyi gibi bir görüntü var. Aslında böyle değil.
İlk çeyrekte Türk Hava Yolları iyi bilanço attı, evet. Ee, bir de geçen sene ilk çeyreğin zayıf etkisi vardı doğal afet yaşadığımız deprem kaynaklı. Ee, biraz onun da etkilerinin kalkmasıyla ilk çeyrek iyi bir büyüme oranı gerçekleşmişti. Burada e, bilanço, enflasyon muhasebesi bunlarda yok ama e, ilk çeyrek zaten bu şirketlerin kar ettiği çeyrek değil. Yani Pegasus ilk çeyrek zarar etti diye aslında e, Türk Hava Yolları'na göre ya da işte genel itibariyle kötü bir şirket olmuyor. İkinci çeyrek büyüme oranları hem e, yolcu adedinde büyüme oranları hem uçuş büyümesi hem A S K, A S K, e, havacılık sektöründe aslında tüm havayolu şirketlerinin kıyaslamasını ya-, yapmak için kullanılan bir, e, ölçüttür A S K. Arz edilen koltuk, e, sayısı, e, çarpı, e, uçulan kilometre. E, bu ikisini çarpılarak, e, hava yollarının işte, e, ha, performansı karşılaştırır işte küresel benzerleriyle. E, A S K tarafında yine çift haneli büyüme var. Artı filoya ilk çeyrekte yanlış hatırlamıyorsam yine beş tane uçak katıldı. E, ilk çeyreği, e, yüz beşle tamamlamışlardı. Şu an yüz on oldu diye biliyorum Pegasus tarafı. E, bu çeyrek total, e, bu yıl totalde on altı filo daha, e, uçak daha teslim edilecek Pegasus'a ve sene başında sekiz tane bunların elinde, e, Airbus'lar vardı. E, şeyler, pardon, düzeltiyorum. E, sekiz tane Boeing yedi yüz otuz yedi vardı. Bunları filodan çıkartıp tek tip Airbus'a geçmeyi planlıyordu şirket. E, talep güçlü olduğu için, bu yolcu adetlerindeki büyüme devam ettiği için ve siparişlerde de olası gecikmelerde bir sorun yaşamamak adına sekiz tane Boeing yedi yüz otuz yedinin de bu sene daha filoda kalma kararını aldılar. Ee, ancak ben ondan sonra büyümede bir revize, e, beklerdim. Çünkü şirket sene başında on iki aylıktan açıkladığında, e, gelirlerde euro bazında yatay bir seyir, ancak marjlarda euro bazında tek haneli büyüme bekliyoruz demişlerdi. Yüksek tek haneli. Yani bu ne demek? Euro bazında işte yüzde beşlik bir ciro büyümesi. E, ancak maliyetler tarafında da işte yüzde beş ile yüzde dokuz arasında bir maliyet artışı olacak beklentisi vardı. Bu beklenti değişir diye düşündüm ilk çeyrekte. Değişmedi. Ama ikinci çeyreği iyi geçirdi şirket ilk çeyreğe nazaran. Ee, dediğim gibi çoğu rakamlar hem de dış hat büyümesinin, e, ortalama büyümeden daha yüksek olması, e, yol, havayolu şirketleri gelirlerini dış hat tarafında kazandığı için pozitif. O yüzden bence Pegasus da burada güçlü kalacaktır. E, zaten yeni zirve yaptı. E, bu dönemde Pegasus'a göre, e, Türk Hava Yolları'na göre iyi bir pozitif ayrışma var burada. Sene başından itibaren özellikle son Nisan ayından sonra ciddi hissedilen ve burada son üç dört seneye baktığımızda Türk Hava Yolları teknik olarak buralardan hep e, Pegasus'tan tekrar pozitif ayrışacağı seviyelere gelmiş bu, e, oran bir yirmi beş yirmi altı bölgesinden. E, dolayısıyla bu tarafta kısa vadede bir Türk Hava Yolları havası görebiliriz. Ancak biraz daha uzun vadede ulaştırma tarafında bir hisse taşıyacak olsam, e, filo büyüme kapasitesine, e, güvenerek Pegasus derdim diye düşünüyorum İbrahim.
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi e, satışların yatırım harcamalarına oranına bakmak e, hani buradaki e, yatırım e, projeksiyonunda oldukça önemli. Son beş yıla baktığımda burada Pegasus'un biraz daha zayıf kaldığını görüyorum. Yani yüzde bir nokta üçlük gibi bir orana sahip. Ama son beş yılın ortalamasında e, Türk Hava Yolları'nın e, yüzde sekiz nokta üçlük bir e, yatırım harcamalarına, e, satışların yatırım harcamalarına oranı rasyosu benim için birazcık daha aslında T H Y'nin yapmış olduğu ve iki bin otuz yılına, yani daha ileriye vermiş olduğu projeksiyonda daha böyle oturaklı bir hikaye görüyorum. Ama zaten kısa vadede Pegasus'un burada Türk Hava Yolları'nın önüne geçtiğini biliyoruz, görüyoruz. Yabancı yatırımcıların bir miktar pozisyon azalttığı, burada havacılığın da yani Türk Hava Yolları'nda olduğunu biliyoruz. Ee, belki zaman zaman e, gerek rakamlara bakarak gerekse e, piyasadaki koşulları değerlendirerek bu değişimi yapmak daha sağlıklı olabilir. Ama şu anda Türk Hava Yolları almak isteyen bir yatırımcı veya Pegasus taşıyan bir yatırımcı için Türk Hava Yolları bir miktar daha e, geçiş için makul gözükebilir. Yani ben bizim yaptığımız bu analizden bu sonucu çıkartıyorum. Ama tabii
Abi sektör, sektör içi peynir bu arada e, çok makul. Yabancı da çok sever bunu. Örnek veriyorum Garanti ver, Akbank al, işte e, Türk Hava, Pegasus ver, T H Y al, e, işte marketlerde BİM sat, Migros al. Yani bunlar zaten bu pair trade'ler. E, bunu bireyseller de yapabilir. Aslında bizim anlattığımız şey de finalde ulaştırma tarafına pozisyon almak isteyen birisi için biraz ona çıkıyor dediğin gibi.
yani şu da var, e, Türk Hava Yolları'nın bir kere teknik karakteristik yapısına baktığımızda evet yükselmeye başladığında inanılmaz bir atak yapabiliyor ve e, şu an geldiğimiz yerde on doları aşamadığımız bir fiyatlama var. Yani bu e, fiyatı temel taraf destekleyecek. Evet, e, buradan yana bir sorun yok ama piyasa ilgisinin de biraz orada e, pozisyon alma isteğinin oluşması lazım. Yani ya bankaları sattıktan sonra alacaklar veya telekomünikasyonu sattıktan sonra alacaklar veya burada hikaye biraz daha beklesin diyerekten bekletecekler. Yani böyle bir durum var. E, bu on doların aşılma hikayesini ben biraz ona bağlıyorum. Ve Türk Hava Yolları zaten hızlı yükselişe başladığında hızlı e, bir trendi kırmıyor. Sonra uzun bir süre yataya bağlıyor. Yani şu anda o yatay evresindeyiz. Bir düzeltme evresindeyiz. E, burada bekleyen yatırımcılar da şunu düşünebilir. Yani umutsuzluğa kapılabilir. Şunun için söylüyorum. Ya altı ay bekledim, üç ay bekledim, yılbaşından beri ben getiri elde edemedim. Şunu satayım da bir Pegasus'a geçeyim veya başka bir hisseye geçeyim dedikleri anda, o psikolojik olarak da o hamleni yaptıkları anda bu sefer yükselmeye başladığında da e, tam tersi bir pişmanlık da doğurabilir. Bu anlamda da yani o e, zamanlama içinde yani çok sabretmiş kişilerin birazcık daha belki e, beklemesinde de fayda var diye düşünüyorum.
Evet, bilançolarda yaklaşırken diyorsun. Evet, teşekkürler. Ee, bugün Pegasus Türk Hava Yolları e, karşılaştırdık. Ee, geçen hafta ilk e, en sevdiklerimizden başlamak için e, Anadolu Efes Ülker, e, Turkcell Telekom yapmıştık. E, bundan sonraki haftaya da sizin önerileriniz varsa alabiliriz. Yoksa biz yine en beğendiklerimizden sıralayarak e, uygun sektörleri karşılaştırarak devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.